Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bugün kargo geldi. Bilmiyoruz ne içinde olduğunu. Hadi bakalım.
Evet, ben de buradayım her zaman gibi. Başlayalım şuradan. Hızlı bir şekilde başlayalım. Yardım eder misin babacığım? Çıktı. Hızlıca şey yapalım.
Yerleştirelim.
Bu bayağı büyük, bayağı hani şuradan baş.
Bastırıp.
Yanda da var.
Alışverişimizi kitap yurdundan yaptık.
Adı kitap yurdu. Aa, içinden bir sürü kitaplar çıktı.
Vay. Hemen şuradan şu şekilde yapalım.
Hemen. Wow, bir sürü var.
Evet, o zaman kitapları şöyle alalım.
Hemen. İçinden
Kargomuzun faturası da çıktı. Faturamızı da alalım.
faturası.
Al bunu kaldı.
Alışverişimiz 117 lira tutmuş.
Şunu şu şekilde koyalım. Bu kadar kitabımız var.
Tamam, şimdi kitaplarımızı gösterelim.
Buyur babacığım.
Arsène Lupin.
Biraz yana tut.
Bunların hepsini 4 lira 75 kuruştan aldık bu Karpa Yayıncılığın kitaplarını. Voltaire, Zadig, Ellen Fournier, Kayıp Malikane, İyiye ve Kötüye Dair William Butler Yeats.
Diğer kitabın rengi çok güzel.
Bunlar da fix fiyat vardı arkadaşlar. Hepsi 4 lira 75 kuruştu. Yani inceliği veya kalınlığı, sayfa sayısı fark etmeksizin. Bu da George Orwell, Faşizm Kehanetleri.
Bu da el şeklinde bir kitap.
Bu pahalı olan kitaplardan Knut Hamsun, Açlık. Bu da yine fiyatı farklı olan kitaplardan. Ernest Hemingway, Yaşlı Adam ve Deniz. Bu da yine fiyatı farklı olan kitaplardan. Siddhartha, Hermann Hesse.
Bu da Maxim Gorki Aşk Rüyası.
Evet, bunlar aynı o serinin devamı olan kitaplardan.
Bu da Mavi Kuş, gayet güzel.
Evet, Mavi Kuş.
Şekilde biraz uzun bu.
Jean-Jacques Rousseau, Bilimler ve Sanatlar Üzerine Söylev.
Ağzını tutmam biraz yana koy böyle.
Lord Arthur Savile'in Suçu, Oscar Wilde.
Bu da şekilde kapalı kafası olan.
Gustave Flaubert, Bir Delinin Anıları.
Bu da böyle değişik resimli bir kitap.
Robert Louis Stevenson, İntihar Kulübü.
Oh.
Alexander Kurpin, Köpek Saadeti.
Çok değişik.
Edith Wharton, Mihenk Taşı.
Bu da gayet doğayı gösteren bir kitap.
Mark Twain, Adem ile Havva'nın Güncesi.
Bu da böyle yine bir kızla adam resmi.
Minna von Barnhelm.
Bu da eskileri sanki anımsayan bir kitap gibi değişik.
Oscar Wilde, Ciddi Olmanın Önemi. Bunlardan bir tanesi de hediye geldi bize. Ücretsiz geldi. Kampanya vardı. Bu seriden olan kitaplardan. Asıl alışverişimizi bunlar için yaptım.
Bir de şu şekilde.
Bu üç kitabın hepsi çok satan kitaplardan. Hepsinin yazarı da Oscar Edebiyat Ödüllü. Alışverişi de böyle 3 tane farklı kitapla tamamladık. Diğeri bunlar seriydi. Hepsi beraber 117 liraydı. Bir tanesi de hediyeydi.
Mesela hangisi hediyeydi?
Hangisi hediyeydi? Adem ile Havva'nın Güncesi hediyeydi. Bu bedelsiz olarak geldi.
Bu gayet güzel bir kitap olacağına eminim.
Kitaplarımız bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Leri açmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Emanet olun.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.